2003 yılının matematik olimpiyatlarındaki ilk sorusunu çözüyoruz. Çok güzel bir soru. Bence bu soruyu çözerken çok dikkat edin. Bunu çözdükten sonra zaten üniversite sınavında benzer bir soru çıkarsa her şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani karmaşık görünüyor ama oldukça basit bir soru. Sorumuzu okuyalım. ABRAKADABRA kelimesinin harfleri rastgele sıralandığında ilk A harfinin ilk B harfinden önce gelme olasılığı nedir? Yani önce A gelsin diyor. İlk olarak kullandı. Sonra B nasıl gelirse gelsin. Şimdi ilk olarak ben toplam A ile B'nin yerlerini değiştirmeden diğer harflerle birlikte toplam permütasyonunu bulmak istiyorum. Yani toplam ne kadar durum türetilebilir? Onu merak ediyorum. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Toplam bakalım kaç harf var? Hatta yazayım ben de. Abra, kadabra. Hatta şimdiden de ayırayım ki öyle yapayım. Önce A'ları yazayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane A var. 1, 2, 3, 4, 5 tane A var. A ile B dediği için B'yi de alayım. 1, 2 tane B var. Ne kaldı geriye? Abra, kadab, ha şurada kadabra varmış ya. Kadabra. O zaman 2 tane R var. Onları da şöyle yapalım. Bir tane K harfi var. Bir tane de D var. Yani kaç tane harfim var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane harfim var. Şimdi ben A ile B'nin ilk harfinin birbirinden önce gelme olasılığı dediğine göre ben bunların ikisini, bu iki bütünü beraber düşüneyim. Önce toplam ben az önce dediğim gibi yani A ile B'nin harflerini yer değiştirmediğimi düşüneyim. Bunlar aynıymış gibi düşünürsem toplam permütasyonu bulmuş olacağım. Yani buradan ne kadar böyle bir durum üretebilirim? Şu anda ona bakıyorum. Toplam benim kaç harfim vardı? 11 harfim vardı. Şöyle diyeyim. 11 harfim vardı. Tamam. Bunların hepsini de <clears throat> aynı olduğunu düşüneyim.
Biraz sonra ayıracağım ama. 3, 4, 5, 6, 7. R, R. Aslında şöyle bir şey oldu. Yani ben X'i A ile B'yi beraber olarak düşündüğüm için hepsine X dedim. Çünkü bunların birbirlerine birleşiminden, hani yerleri değiştiğinde benim için şu andaki durumda hepsi aynı. Daha sonra ayırdığımda diyeceğim ki A'nın B'den önce gelme durumuna bakacağım. Şimdi böyle baktığımda 11 faktöriyel bölü X kaç kere tekrarlanıyor? 7 kere. R kaç kere tekrarlanıyor? 2 kere. Yani A ve B'nin yerlerini değiştirmedim ve toplam permütasyonum, şuraya yazalım. Toplam permütasyonumuz. Evet, burası oldukça kolaydı. Şimdi A ile B'yi ayırmam lazım. Nasıl ayıracağım? Diyeceğim ki önce A gelsin. Bize onu sorduğu için. Sonra geri kalanları yazayım yine. Kaç tane A daha kalıyor? 2, 3, 4. Kaç tane B kalıyor? 1, 2 tane de B kalıyor. Yani şöyle bir şey oldu. Şimdi ben olasılığımı direkt yazayım. Olasılık. Şöyle de bir şey yapayım. Benim toplam permütasyonum neydi? 11 faktöriyel bölü 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Yani ben buna göre A ile B'nin konumlarına göre bir çarpmam gerekiyor. Yani bu durumla eşlenik olduğu için çarpıyorum. Hatta şuna diyelim A ve B aynı gibi düşünüldü diyelim şöyle. Düşünüldüğünde böyle oluyor. Sonra A'yı başa getirirsek ne olur? Şimdi ben A'yı başa getirirsem bir tane durum elde ederim. A'nın başta olduğu durum. Ama bunlar da aslında bir blok gibi A'nın arkasında sıralanır. Yani A başta, ben ne bileyim 4A ile B, 4A ve 2B'yi karıştırayım mesela. B, A, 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 B, A gibi bir şey yapabilirim mesela. Bunları bir sürü durumları permütasyonunu yazdığımı düşünün. Bu olasılık nedir? A zaten en başa koyduğum için o 1'dir.
1 çarpı toplam kaç harf var burada? A, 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 B, B. 6 tane. 6 tane olduğu için zaten 6 faktöriyeldir. 6 faktöriyel şeklinde bunlar dizilebilir. Bu 6 harf. Ama 4'ü tekrarlanıyor. A harfleri, B harfleri de 2 kere tekrarlanıyor. Ve bunlar neden çarpıyoruz? A ile B'yi aynı gibi düşündüğümdeki toplam permütasyon oranında böyle olur. Ve şimdi neye bakmamız gerekiyor? Toplam durum sayısına göre de biz hani işlem yaptığımıza göre olasılıkta benim durumum bu. Toplam olasılığa bakarsam, yani toplam duruma baktığımda da şimdi bu A'yı başa aldığımdaki durum. Hani o toplam olasılığa bakıyorum ya, olasılığa bakıyorum. Şimdi toplamda ne kadardır? Burada aslında 7 harf vardır. Bu 7 harf olduğu için ne diyorum? 7 faktöriyel. Kaç tane A vardır? 5 tane A var. Kaç tane B tekrarlanıyor? 2 tane de B tekrarlanıyor. Yani burası benim toplamım. Yani toplam durum böyle oluyor olasılıklarım. Ama bu A'yı başa aldığımdaki durum. A'yı başa aldım bir tane. Sonra bunu 6 faktöriyelde çarptım. Çünkü bu 6 tane harf 6 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Ondan sonra A 4 kere tekrarlanıyor. B de 2 kere tekrarlanıyor. Burada da toplam ne dedi? 7 tane harfim var. 5 tane A, 2 tane B, 5 tane A 2 kere, B de 2 kere tekrarlandı. 5 kere A tekrarlandı, 2 kere B tekrarlandı. Düzelteyim. Yine benim A ve B'yi, yani toplam permütasyon, hani olabilecek her şey buydu. Cevabı yazalım şimdi. Şunlar sadeleşti. Ne kaldı geriye? 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevireyim. 5 faktöriyel şöyle yapayım. 5 çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel bölü 7 faktöriyel de nedir? 7 çarpı 6 faktöriyeldir. O da eşittir.
4 faktöriyel 2 faktöriyeller gitti. 6 faktöriyel gitti. Dolayısıyla kaç kaldı? 5 bölü 7 kaldı. Yani abrakadabra kelimesinin harfleri rastgele sıraladığımızda ilk A harfi ilk B'den önce gelme olasılığı kaçmış? Oldukça yüksek, 5 bölü 7. Yani dolayısıyla doğru cevabımız neymiş? B şıkkı.